Ya onlardan ya bizden. Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim. Bundan sonrası can pazarı. Kimin kime gücü yeterse. Azdan az, çoktan çok gider.
İçinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem dinlet eyleme. İsim talim ettiği yola minnet eyleme. İsim talim ettiği.
Tenê mame destê komên kotî Bavo tenê mame destê komên kotî Çıktım sebrandaye dilim xwîn digirî Çıktım sebrandaye dilim
<laughs>
Tanık huzur alındı. Alaattin Çakıcı. Madde oluşan bir şey oldu mu? Yani bu süreç içerisinde.
Hayır.
Hiç. Yani hiç böyle karşılaşma olmadı yani.
Siz bana bunu niye soruyorsunuz? Siz Avrupa Federal Anlıyor musun? Mahkemesi'nin başkanı mısınız?
Yok, biz şu anda muhakeme.
Haklısın soruyor.
Evet.
Bana soracak soru.
Tamam. Ses duyulmuyor mu oradan?
Ne kadar adam öldüğünü biliyor musun?
Duyuyoruz, biliyoruz.
Yaşadın mı?
Yaşamadık.
Yaşamadıysa soru sorma bana.
Bizim sorumuz basınla ilgili değil.
Soru sorma. Başka ülkelerin de orada ne yaptın bunu sorma. Sorma, Bosna'ya gittin mi?
Alaattin Bey. Tamam. Şimdi bu gizli tanık Poyraz, bu Sedat
Poyraz tanımam. Poyraz gelsin buraya benden konuşsun.
Bir pardon.
İstifa et.
Şimdi o zaman tamam, konu değiştiriyorum.
Ben sana çapraz soru sorayım mı?
Şimdi bakın Alaattin Bey, burada siz tanıksınız.
Sorarım. Yemin ediyorum sorarım.
Tanıksınız.
Evet arkadaşlar, videoyu izledik. Ne varmış? 7 tane büyük Kürt mafya. Yani şimdi de buna takılmışlar. Bu videoyu ben bir yerden aldım. Açık ve net konuşayım. Ben kendim tasarlamadım bunu. Yani hani mafyası, çakalı, çukalı, şusu, busu ayrı bir dert idi. Şimdi de Kürt mafya, Türk mafya, yarın da Laz mafya çıkacak. Öyle bir dünya yok kardeşim. Anlatabildim mi? Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilmek zorunda. Yani burada Kürt mafya diyerek, Türk mafya diyerek, Laz, Çerkez, Zaza, bilmem Cart, Kürt böyle mezhepleri, ırkları ayrımcılığı yaparak bu ülkeyi bölmeye çalışıyorsanız zaten bu zihniyete sahip olan siz iseniz en büyük mafyasınız demektir. Yani bu vatan için olumsuz düşünüyorsanız at çöpe gitsin kendini kardeşim. Başka derdiniz yok mu sizin? Kürt mafyaymış, Laz mafyaymış. Bir de en büyük mafyaymış. Ulan en büyük mafya koltuğunun altına ekmeğini koyup evine gidendir. Delikanlılıktır. Ötesi yok vesselam. Kanalımıza da abone olup bildirim açarak, videoları beğenip ve yorum yaparak destek çıkabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.